Sevgili dostlar, chatten canlı yayından bir arkadaştan soru geldi. Dedi ki kampüste yeterli öğrenci yok. Yani öğrenciler kampüsü tercih etmiyor gibi bir soruydu galiba. Okul akademisi için öğrenci azlığının sebebi nedir? Eğitim olayını tamamen anlatmak istiyorum ben baştan sona. Bu da kısa sürecek bir şey. Yine burada benim doğru bilinen yanlışlardan bir maddemiz daha var burada. Şehrindeki sanayinin çalışması için cahil insan olacak. Yanlış. Oyunda şöyle bir mantık var dostlar. Oyunun rehberi diyor ki bize e, eğitilmemiş insanlar sanayide çalışmayı tercih eder diyor. Bakın, sanayinin çalışması için eğitimsiz insan lazımdır demiyor. Orada e, cümleyi tersten okuduğun zaman anlam tamamen değişiyor. Yani biz o cümleden şunu çıkartmamalıyız. Cümleyi tekrar okuyorum. Eğitimsiz insanlar sanayide çalışmayı tercih eder. Biz bu cümleden insanları eğitimsiz bırakmalıyız diye bir anlam çıkartmamalıyız. İnsanları sonuna kadar eğitmeliyiz. Eğitebildiğimiz kadar. Tamamını ve efektif kullanmalıyız. Nerede şu eğitim? İnsan, yani ilkokulu, liseyi, e, oyunun kendi verdiği üniversiteyi, eğer kampüs D L C'niz varsa oyunun kendi verdiği üniversiteyi koymayın. Kampüs kullanın. Neden onu kullanın diyorum? Akademik çalışmalar gibi gibi şeylere merakınız varsa, eğer ben onlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız üniversiteyi koyun. Bir kere şehrinizin her yerine ilkokul koyun, sanayi hariç. Yani şu sanayi olan belgelere, bölgelere ilkokul koymak zorunda değilsiniz. Ee, yerleşiminizin olduğu her yere ilkokul. Yani yolların tamamı yeşil olacak. Mesela şurada bir ilkokul yok ama insanlar eğitilmiş. Koymayın. Lise. İlkokul kadar çok değil ama bunu koyma koymanız gerektiğini nasıl anlayacaksınız? Buraya geleceksiniz abi. Buradaki lisenin üzerine bakacaksınız. bin altmış dörde bin altmış iki. Bu bölgede bir liseye ihtiyaç var. Yani okulun kapasitesi full. Okula gitmek isteyen insanlar gidemiyor şu anda. Gidecek lise bulamıyor. Hemen bu bölgede nerede eksik olduğuna bakıp mesela şu bölgeye bir tane lise atacaksınız. Kapasiteyi yükselteceksiniz. İlkokul için de aynı şeyi yapabilirsiniz. Mesela şuna basarsınız, okula giden sayısı üç yüz otuz ikiye üç yüz on bir. Kapasiteyi arttır diyor sana. Diyor ki okul full dolu, ağzına kadar hınca hınç. Bir sırada diyor kırk kişi oturuyor diyor bir sınıfta. Ondan sonra şimdi geldik üniversite tarafına. Burada yol ikiye ayrılıyor. Eğer kampüs D L C'niz varsa normal üniversiteyi koyarsanız kampüs D L C'si ile yaptığınız kampüsteki öğrenci sayısı azalır sevgili dostlar. Normal üniversite dört bin kişilik olduğu için, bildiğim kadarıyla dört bin kişilik bir üniversite. Şuraya koyayım.
altı bin kişilikmiş bu üniversite. Senin kampüse gitmesi gereken altı bin kişiyi sen buraya yönlendiriyorsun ve kampüste akademik öğrenci yetiştiremiyorsun. Bundan koyacaksan da, eğer hem bundan hem bundan koymak istiyorsan da kampüs şehrin burasındaysa o üniversiteyi şehrin burasına koy. Eğitim sistemi dediğim gibi doğru bilinen yanlışlar, insanlarınızı eğitin. Sanayide eğitilmiş insanlar çalışır. Mesela burada bir sanayi vardır. Ee, bu sanayiden değil, sarı sanayiden lazım bize. Nerede sarı sanayi? Sarı sanayi, sarı sanayi. Şurada var. Buraya gelip baktığın zaman on altı tane fazla eğitimli çalışan var içeride. Soldaki çalışan, sağdaki ihtiyaç anladığım kadarıyla. Yani bura, bu fabrika diyor ki benim diyor normal şartlarda çalışmam için dört tane eğitimsiz insana, on tane eğitimli insana, dört tane de iyi eğitimli insana ihtiyacım var diyor. Ama şu anda fabrikada on altı tane üniversite eğitimi almış insan çalışıyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Yüzü gülüyor mu? Gülüyor. Sıkıntı var mı? Yok. Hani nerede batmadı? Cahil insanlar çalışmadığı için batmadı fabrika abi. Çıkın o kafalardan. Sinirleniyorum sonra. Sevgiler dostlar, eğitim konusu bu kadardı. Bunları unutmayın. Ben bunu bu arada söyledim de yıl iki bin on beşte abi. Ortada ne bir rehber vardı, ne bir anlatan biri vardı, ne bir şey vardı. iki bin on beş yılında sezon birin ellinci videosuna girin, aynı şeyi anlattım biliyor musunuz? Sezon bir ellinci video, dakika altı. Aynı şeyi anlattım. Evet Furkan, senin söylemek veya eklemek istediğin bir şey var mı ee, bu eğitime alakalı?
Eğitimle alakalı şöyle bir detay var başkan. Bütçeyi artırırsak eğer eğitim bütçesini, kapasitesi artıyor üniversite, ilkokul veya işte liselerin.
Evet, yeni bir tane bina kurmak istemiyorsan eğitimin bütçesini arttır demek istiyorsun.
Evet.
Onun dışında başka bir şey yok galiba.
Onun dışında yok.
Evet, eğitim konusunda çok net sonlandırdığımızı düşünüyorum. Ee, kaydı kapatıyorum sevgiler dostlar.